Hoş geldin, hoş geldin canım komşum, hoş geldin, buyur gel.
Merhaba. Tatlım. Ben geldim. Hoş, hoş bulduk. Hoş bulduk. Merhaba.
Bugün yılın son günü ve bugün çok özel bir konuğumuz var. Sevgili Doğa, canım komşum, hoş geldin. Seninle birlikte gireceğiz inşallah yeni yıla.
Evet. Seneye veda etmeye geldim sizinle.
Sene veda etmeye geldin, hoş geldin, sefa getirdin.
<laughs> Hoş bulduk.
Nasılsın?
Hoş bulduk. Öncelikle burada olduğum için çok mutluyum.
Hoş geldin.
Sizle tanıştığım için de çok mutluyum. Bahar benim hem komşum hem aile dostu, dostluğumuz gelişti. Birbirimizi çok sevdik. İyi ki tanıştık.
İyi ki tanıştık.
Çok güzel besledi beni, çocuklarımı.
Aa canım, canım estağfurullah.
<laughs> Sağ olsun.
Ellerine sağlık.
Doğa o kadar iyi bir anne ki, o kadar özel bir anne ki çocuklarını nasıl böyle şiir gibi diyebilirim değil mi?
Canım benim.
Böyle tatlı tatlı, güzel güzel beslenmesi, şeyi yani her konuda ben senin ne kadar yoğunlukta, ne kadar özenli bir anne olduğunun en yakın şahidiyim.
Ama yani Bahar'cığım her anne öyle. Her anne öyle. Evet, haklısın.
O yüzden her zaman herkese söylüyorum, gerçekten hayranım tarzına.
Canım benim, çok teşekkür ediyorum. Ama her anne çok iyi anne aslında. Çünkü anneliğin içinde olan bir e, güdü zaten bu.
Tabii.
E, iyi anneye nispeten ben biraz daha yaramaz bir anneyim de diyebilirim. Yani <laughs> sonra konu ilerlerse konuşuruz. Ama e, sizle beraber seneye veda etmek çok güzel. Çok memnun oldum sizi tanıdığıma da tekrar. E, galiba e, bana bir şey ikram edeceksin.
Ah evet, sana bir şey ikram.
Bak gözüm orada. Beni alıştırdın çünkü.
Gözün orada. Var ya, şahanesin sen, gel.
<laughs>
Hemencecik şöyle sana şuradan güzel bir...
Ay harikasın. Çok teşekkür ediyorum.
Ne demek şöyle.
Bu bizim e, hem enerjimiz, öyle değil mi?
Hem
Bize
Hem
enerjimiz, hem
neler katıyor?
sağlığımız
sağlığımız, hem
Hem sağlığımız.
hem de biz artık biz bunu artık ritüel haline getirdik.
sağlığımız, hem güzelliğimiz, her şey için. Ve bu bizim
Kesinlikle,
Teşekkür ederim.
ritüelimiz, çay kahve ikram etmiyoruz.
kesinlikle. <laughs> Çay kahveden çok daha sağlıklı.
Çay kahveden çok daha sağlıklı. Biraz limon ister misin?
Ben istemiyorum, böyle seviyorum ben.
Sen istemiyorsun, tamam.
Ben de istemiyorum.
Peki o zaman ben alıyorum. Şimdi bu kadar güzel ve bu kadar tatlı bir anne bulmuşken, bu kadar bilinçli bir anne bulmuşken biz bugün biraz çocuk beslenmesi konuşalım. Ne dersin?
Evet.
E bir de tabii şöyle bir şey var.
Tabii ki. Tabii ki.
Yeni yıl hepimiz için bir motivasyondur. Yeni kararlar alırız. Ne yaparız? İşte şunu değiştireceğim, bunu yapacağım, kilo vereceğim. Birçok listemiz olur. Biraz bunları konuşalım.
Evet.
Var mı yeni listen, yeni yıl listen?
Yani şöyle, her sene tabii bir şeyleri hayal ediyorsun. Bu sene işte şöyle bir şey katayım kendime. Geçen sene bunu yapamamıştım, bu sene böyle. E, fakat hayatında e, iki tane evladın olunca artık biraz onlara da kaymaya başlıyor.
Değil mi?
Bütün değişim hikayesi, e, neler e, olabilir hayatımda diye. Çok diyete gireyim, diyetten çıkayım noktasında değilim açıkçası. Sağlıklı beslenmeye çalışıyorum. E, yoğun çalıştığım için doğru besinleri doğru zamanda tüketmeye çalışıyorum. Çünkü bu bir gerçek, hakikaten yediğimiz şeye dönüşüyoruz.
Dönüşüyorum.
E, çok yoğun çalıştığım dönemlerde evde hazırlıyorum. Böyle paketler, onlarla sete gidiyorum. İşte o şekilde beslenmeye çalışıyorum. Ama hedeflerim içerisinde sağlıklı beslenmeyi bırakmadan, ama aralarda e, ben hayatı ve yaşamı ıskalamayı çok seven biri değilim. O yüzden yaramazlıklarımı da yaptığım, canım çektiğinde, kafam estiğinde e, küçük kaçamaklarla da beslenebildiğim ama sporumu, yürüyüşümü zaten hiç e, bırakmayan bir insan olduğum için onunla eş zamanlı aslında yaşadığım e, düzenden geri kalmadan bir hayal kuruyorum.
Her zaman.
Hani üstüne bir şey koymaktan ziyade var olan sistemimi devam ettirebilecek gücüm olması için çabalıyorum diyebilirim aslında.
Bundan daha iyisi var mı?
Tam tadı. Muhteşem bir denge. Tam tadında, tam dozunda.
Evet.
Ben de e, özellikle danışanlarıma şunu söylüyorum. E, atasözünüzü değiştirin diyorum. Atasözü olarak e, hani battı balık yan gider <laughs> yerine
Ha.
Yerine.
zararın neresinden dönerse kârdır desek daha doğru olur.
Kesinlikle.
Çünkü biz de o zayıflamalar, işte yılbaşına ne yiyeceğiz, ertesi gün ne nasıl telafi edeceğizden daha ziyade vücudun kendisini iyileştirme yeteneği var. Ama bir denge içerisinde bu dengeyi sağladığımız takdirde vücut zaten kendisini onaracaktır. Yeter ki dengeyi bozmayalım. Bu yüzden de biz burada hep dengeyi nasıl yakalarız onları konuşuyoruz.
Ne güzel, doğru olan bu. Çünkü bir şeylerden kıstığınız zaman ya da e, dur ben onu yemeyeyim, ona dokunmayayım dediğiniz zaman vücut onları daha şiddetle arzuluyor.
Tabii.
Bu bir gerçek.
Evet, bu gerçek.
O yüzden her şeyi kararında arzu ettiğinizce tüketebilme özgürlüğü ve bu, bu konuda istikrar sağlamak bana daha sağlıklı gibi geliyor. Yani yaramazlık, yani evde bir mısır patlatılabilir. Yani mesela öyle bir yaramazlık yapılabilir canın çektiği zaman. Ya da hoşuna giden, sevdiğin güzel bir çikolata yemek. Yani bunlar benim hayatımda hiç vazgeçmeyeceğim şeyler yani. Kimse kusura bakmasın.
Çok haklısın. Ee, şeyde e, özellikle çocuk beslenmesinde e, işte brokoli e, yemelisin ya da çikolatayı yememelisin gibi aşırı baskılar çocuk üzerinde strese yol açıyor.
Çok güzel keyif.
Aslında herkesin üstüne strese yol açar.
Tabii, tabii.
Yani ye yeme, bizim diyetisyen olarak da bazen <laughs> danışanlarımıza şeyler yapıyoruz ya, öğütlerde bulunuyoruz. Bu stres, e, kortizol dediğimiz aslında stres hormonunun salgılanmasına sebep oluyor.
Ya. Belki obez- obezitenin sebebi bu oluyor, şeker hastalıkları bu oluyor, değil mi?
Çoğu zaman tabii. Çünkü ciddi, ciddi bir baskı söz konusu oluyor ya, bu stres karşısında vücudun şeker dengesi bozuluyor.
Bastırıyorsun çünkü. Tabii.
Ve o şeker dengesi bozulduğu andan itibaren beyin açlık sinyalleri göndermeye başlıyor ve şeker açlığı, çünkü orada bir enerji açlığı yaratıyor. Ve bu anlamda siz brokoli yemelisin çocuğum, bu çok sağlıklı dediğiniz anda çocuk sadece şeker yemek istiyor.
Tabii doğru.
O yüzden hoşlukla ve sağlıkla ve Gerçekten onu e, teşvik ederek e, yemesi lazım ki bu da zaten daha çok anne babayı yerken görmesi gerekiyor, değil mi?
İşte çok yanlış ya.
Beslenmeden benim çok merak ettiğim bir şey var. Başka bir şeye geçmek istiyorum izninle.
Tabii.
Sen hep dersin ya, benim çocukluk arkadaşlarım, bizim bu hani Türk sinemasının çok önemli isimleri aslında benim çocukluk arkadaşlarımdı, oyun arkadaşlarımdı dersin.
Tabii ki.
Ben çok merak ediyorum. Babanı da çok biliyorsun, çok seviyoruz, çok saygı duyuyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Babanla böyle bir çocukluk anın var mı? Bütün bu en sev- sevdiğini bizimle paylaşır mısın?
Ya hangi birini anlatayım ya? O kadar çok var ki. Ya şöyle bir çocukluğum vardı. Nasıl Rutkay ile Piraye buraya geldi ya. Ben her okuldan geldiğimde bir gün Uğur Mumcu olurdu evde. Babamla masa başında oyun çalışırlardı. Akşamüstü Arif Sağ gelirdi. Bir anda Aziz Nesin gelirdi. Biz hemen apar topar Can Yücel'in Datça'daki yazlığına giderdik. Büyükada'da Can Baba beni bisikletin arkasına koyup pazara götürürdü. Alışveriş yapardık.
Ne büyük şanslar bunlar.
Ben Aziz Nesin'in imza günlerine giderdim. Bu, şey, ayaklarımla burasına e,
Ah.
Omuzlarını.
tırmanırdım. O imza verirdi. Ben onun tepesinde otururdum. Hangi birini sayayım? Yani o kadar e, Ergin Konuksever nurlar içinde
Hangi birini sayayım?
Evet,
yatsın. Çok yeni kaybettik.
Bunlar içinde.
evet, çok yeni kaybettik.
Ergin abi e, yani benim büyük büyük dedem gibiydi. Ya o kadar e, Tarık Akan nurlar içinde yatsın.
Hı hı.
Tarık abimdi benim.
Ya ya ya.
Düğünümde davul çaldı. Beraber çok tatiller yaptık. O kadar üzülüyorum ki Rutkay ve Piraye onları hiç tanıyamadı.
Tanıyamadılar.
Ee, bunlar çok büyük değerler, ülkenin çok büyük değerleri ama anlatınca hakikaten çocukların çocuk arkadaşları vardı. Ama benim hep onlar. Ee, Ankara Sanat Tiyatrosu, babam orada oyun koyuyor, herkes orada.
Hı hı.
Hani Kerim Afşar'ından tut, e, kimleri
Hı hı. Hı hı.
Tuncel Kurtiz'in rahmetli.
sayayım size? Kim?
Tuncel Kurtiz,
He, yani
Hepsi.
herkes, hepsi orada.
hepsi, hepsi orada. Yani benim abilerim, ablalarım da onlar.
Altan Erkekli.
Ya ne, ne güzel beslendin, ne kadar mutlu ve ne güzel bir çocukluk.
Ee, Ya hem de nasıl. Ama ben Piraye'ye inanın, Rutkay'a da Piraye'ye de daha bebeklikten beri Uğur Mumcu okudum, Aziz Nesin okudum.
Hı hı.
Ee, anlamasalar da emzirirken hep böyle eski edebiyatlarımızı, şairlerimizi, Cemal Süreyyalar, Turgut Uyarlar. Ben oradan besleniyorum, ben oradan geliyorum. Bilgilerim orası. Kendimi oraya daha yakın hissediyorum. O yüzden de çocuklara onları, eşim de öyle, aktarmaya çalışıyorum kendimce. Biraz belki eski kafalı da bulunabilirim, bilmiyorum. Şu anda
Ah, olur mu?
Olur mu? Ne büyük şans.
önümde gördüğüm değerler çok eskiyle kıyaslanabilecek gibi de olmadığı için çocukları gıdayla beslerken bir yandan da aslında bu büyük insanlarla beslemeye çalışıyorum.
Maalesef. Çok
Umarım
En büyük
güzel örnek
bir faydası olur.
zenginlik.
oluyorsun.
Ne büyük zenginlik.
Yeşim'cim çayımızdan ikram edelim mi?
Ah evet.
Ay bir de çayımız da geliyor.
Ne güzel, bir de çayımız da var tabii ki. Bir de çayımız da var.
<laughs> Ne güzel, ne güzel.
Hemen.
Çayımızı alalım ve e, ufak ufak mutfağa doğru
Şöyle alayım ben.
Ay harika, harika.
gidelim. Ne dersin? Hem çocuklara bir şeyler hazırlayalım, hem Yeşim
Tamam, olur, olur.
Evet.
hocamızdan biraz bilgiler alalım.
Şöyle bir detoks.
Evet, biraz bugün bana bilgiler verin ne olur, bilmediğim bir şeyler var mı diye soracağım
O
Bakalım.
size. <laughs>
Size şöyle karaciğer detoksu hazırladım.
Çok teşekkür ederim.
Buradan kullanın. Şahtere var.
bir de ayrıca sen biliyorsun bizim e, Doğaya olan merakımızı, işte eski atalık tohumlara, ondan sonra ekmeye, biçmeye ve bunu sürekli kılmaya, onları korumaya.
Tabii ki.
Ee, sana şöyle bir minik kutumuz var.
Ay ne güzel.
Sebze bahçemize ekmek üzere senden bir şey seçmeni rica edeceğim.
Aa, harika. Çok güzel. Kekiğimiz var, maydanozumuz var. Tatlı patates en sevdiğim.
Tatlı patates. Artık
Mor havuç, mor havucu da çok severim.
artık ülkemizde de yetişiyor güzelce.
Evet, dereotu ve ıspanak.
Hı hı.
İki tane mi seçiyorum, bir tane mi seçiyorum?
Ne kadar istersen seçebilirsin. Komşum torpilli.
Öyle mi? O zaman tatlı patates, maydanoz ve mor havucu <laughs> seçiyorum.
<laughs> Tamam. Tamam. Tamam, anlaştık.
Harika.
Biz bunları ekeceğiz.
Tamam.
Ondan sonra toplayacağız.
Tamam.
Rutkay'a ve Piraye'ye göndereceğiz bol bol.
Ay harika. Tamam. Çok güzel. Çok teşekkür ederim.
Ne demek? Bunları senin adına saklıyorum.
Tamam. Çok teşekkür ederim.
O zaman
Hadi buyurun
Hadi geçelim.
hadi mutfağa gidelim.
mutfağa geçelim. Sürpriz! Size yeni yıl sürprizimiz var.
<laughs>
Canım Piraye ve Rutkay bugün mutfağımızın konuğu. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz çocuklar.
Hoş geldiniz. Size bugün neler yapacağız neler.
Hadi bir geç.
Beraber köfteler.
Hoş geldiniz yavrularım.
Severiz değil mi köfte? Ah, ah, ah. Hadi başlayalım. Şimdi hep beraber köfte yapalım.
Ay şimdi seyredelim. Şimdi biz iyice seyredelim bunu. Çünkü biz Piraye ve Rutkay'la çok sık mutfağa giriyoruz.
Tamam. Tamam.
Ve evde e, yemek e, yapmayı deniyoruz. Kekler, değil mi? Değişik, farklı çorbalar yapıyoruz birlikte. O yüzden iyi izleyelim.
Ah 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 ah.
Anlatırsanız bize çok seviniriz.
Ah. Şimdi ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz?
Hadi bakalım.
Önce kıymamızı koyuyoruz. Sonra hani senin çok sevdiğin tatlı patates var ya, onu koyuyoruz. Sonra biraz pırasa koyuyoruz.
Ay bayılırız.
Pırasayı da biraz soteledik. Öyle koyuyoruz.
Evet, biraz böyle soteleyip öyle koyuyoruz. Böyle yağda biraz çeviriyoruz, öyle koyuyoruz. Burada birazcık e, soğan tozumuz var. Burada minicik tatlı biber var ama çok mini mini minicik, bak bu kadarcık.
Tamam, tamam.
Şöyle onu koyuyoruz.
<laughs>
Biraz kimyon koyuyoruz.
Öğreniyor muyuz? Öğreniyor muyuz?
Sen de evde yapacak mısın sonra annenle? Evet.
Sarımsak.
Sarımsak tozu koyuyoruz.
Tamam.
Tuzumuzu koyuyoruz.
Bakalım birazcık daha tuz koyalım.
Ay çok güzel bir şeye benziyor doğrusu.
Ya. Şimdi bir tanecik yumurtamız var. Hemen yumurta kırıyoruz. Bakalım. Hoppa. Evet.
Yani aslında evde hem büyüklerin hem çocukların birlikte
Bitti.
Evet.
tüketebileceği bir köfteye de alternatif.
Evet. Salata gibi oldu. Hadi şimdi, şimdi eldiven istemiyoruz.
Evet.
Çünkü Yeşim hocamız anlatsın diye istemiyoruz.
Eldiven. Plastikle, plastikle birlikte yemeklerin karışmasını istemiyoruz.
Hay yaşayın.
O yüzden elimizin biyotasıyla birlikte yoğuruyoruz.
Evet. Bir de herkesin elinin bir lezzeti var ya.
Aynen
Mesela
Lezzeti var tabii
öyle.
benim rahmetli anneannemin öyleydi.
ki. Tabii ki.
Herkes o köfteyi yapar ama anneanneminki gibi olmaz diye düşünüyor.
Ya, ya,
Aynen öyle.
Herhalde o elin getirdiği el,
Elin lezzeti, elin
ya.
elin lezzeti.
biyotası aslında bu da.
Evet. Evet.
Ellerimizi güzelce
Şimdi
Yumurtalar
yıkadık.
sebzeli kö-
kayboldu.
Yumurta içine girdi, kayboldu, kayboldu.
Evet. Yumurta kayboldu. Şimdi sebzeleri de kaybedeceğiz.
Kay- sebzeler de kaybolacak. Şimdi ruticik, pericik ne yapıyoruz? Bunları böyle güzel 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 yoğuruyoruz. Sonra da minik toplar yapıyoruz. Bak şöyle alıyoruz bir parça.
Ben yapmayı biliyorum zaten.
Hep
Okulda hep yapıyorsun.
Ah evet
hep
Ah ne
ya, hep yapıyor.
beraber yapalım.
güzel, ne güzel.
Hadi hep beraber yapalım.
Hep beraber
Bir
Bu
yapalım.
kerecilik yapmıştım.
Minik toplar yapacağız. Ruti bak.
minik toplar yapıyoruz.
Sonra da onu salataya sarıp yedik.
Bilye kadar top yapıyoruz.
Aa, çok iyi fikir.
Oh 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 oh, harika.
Pardon.
Harika. Şimdi minicik.
Yuvarlak top top yaptık.
Evet, yuvarlak top yapıyoruz şimdi.
Sonra biriktirdik yuvar.
Bir acı biber de koydular, ağzım yandı.
<laughs> Ya.
Ah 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 ah
Aa, tüh, orada bir yanlışlık olmuş.
Biz
ah ah.
Benim de ağzım yandı.
tatlı toz biber koyduk o yüzden.
Biz asla acı biber koymuyoruz.
İşte bitti bile.
Aa, hazır bile.
Kaybetmiş miyiz sebzeleri?
<laughs>
Kaybettik.
Evet, hemen fırına koyuyoruz.
Şimdi hemen pişirelim. Hadi bakalım.
Ben şunu da sorayım.
Yeşim ablacığım.
Ee, fırında da tavada da yapma şansımız oluyor. Doğru mudur?
Kesinlikle
Peki
Tabii ki.
doğrudur.
besin değeri olarak siz mesela fırını mı tavsiye ediyorsunuz, tavada çevirmeyi mi?
Fırını daha çok tavsiye ediyorum çünkü fazla sıcaklıkta e, biliyorsun besin değerlerini kaybeder protein. Bir nevi yapısı bozulur.
Hı hı.
O nedenle fırın sıcaklığıyla pişirmek daha doğru olur.
Fırın. Hı hı.
Ama e, tavada da pişirirken sade yağ dediğimiz o yanmayan yağ ile pişirirseniz daha sağlıklı gene elde edebiliriz bu arada. Çocuklara bu yaşlarda baharat alıştırırsak o baharat tadıyla birlikte hem antioksidan ögeler dediğimiz o besleyici ögeler ve zenginleştirici ögeleri tanıtmış oluruz.
Hı hı.
Hem de baharat tadına alışan çocuk daha sonra çok çeşitli yemek yemeye başlıyor.
Evet, biz şimdi ne yapıyoruz?
Ben hemen elimi yıkıyorum.
Şimdi ne yapıyoruz? Kerevizlerimiz var. Onları böyle incecik doğradık. Böyle incecik doğradık ki bu anne yapacak.
Yani cips gibi olunca onu ben yiyeceğim.
Cips gibi cips gibi oldu.
Hayır onu ben yiyeceğim. Hayır onu ben yiyeceğim.
Ondan sonra zeytinyağına, hani biraz önce annecik dedi ya, baharatlarla aramız bizim nasıl?
Ha.
Biraz tuz koyduk, biraz soğan tozu koyduk.
Hı.
Ondan sonra biraz sarımsak tozu koyduk. Gayet böyle güzel bir sos yaptık. Şimdi hemen hemencecik bunu böyle ellerimizle
Hı. Evet.
<gasps> Piraye, biz bunu
Hepsine yedireceğiz.
karıştıracağız.
kesin yapalım. Ve hani bazen mısır patlamış partisi veriyoruz ya. Onun yerine bunun kereviz partisi de yapabiliriz.
Harika, harika, harika.
Değil mi? Tamam.
Piraye bunu başka sebzelerle de yapabiliriz. Tatlı patatesle de yapabiliriz, değil mi?
Hemen koyalım o zaman.
Hadi gel.
Evet. Hemen hemen dizelim.
Of, şahane olacak.
Hemen dizelim.
Bir de şöyle çok da pratik yani.
Haydi.
Hani
Çok çok çok.
Aynen öyle.
çalışan anneler için
Aynen öyle.
Tabii tabii tabii.
falan böyle hızlıca.
Aynen öyle.
Mesela okuldan geldiler. Hep beraber mutfağa girip, Yeşim'cim şöyle vereyim sana da.
Sen bana, evet, ben hemen yerleştireyim.
Tamam.
Hemen mutfağa girip çok eğlenceli bir de ama sürprizimiz var. Bu köfteyi nasıl yiyeceğiz? Bir de onu göstereceğiz. Çok güzel bir sürprizimiz var. Çok.
Çubukla mı?
Hey! <laughs> Evet, çubuklu. Ama sen de her şeyi biliyorsun.
Hı?
Şimdi bir tane daha sürprizimiz var. Bu sefer de çok güzel bir tatlı yapacağız.
Aa, tatlı mı?
Hem de çok kolay.
Evet.
Çok çok kolay.
Biz tatlıya birazcık bayılırız. Çünkü ben tatlıyı çok sevdiğim için
Seviyor muyuz tatlı?
Hadi bakalım.
çocuklarım da
Tatlı,
Şimdi.
seviyor.
tatlı malzemelerini buraya çekin, bunları buraya alayım ben.
Tamam.
Bize anlatacak mısın neler olacak şimdi bu tatlı yapılırken?
Tabii ki anlatacağım. Hemen şimdi burada beraber yapacağız. Önce yumurtalar.
Yumurtaları kıralım.
Tamam.
Hemen iki tane yumurta kırıyoruz.
Hadi bakalım. Yumurta seviyor musunuz çocuklar?
Hoppa.
Her gün yumurta yiyor musunuz kahvaltıda? İyi. Ha, harika.
Aferin size. Şimdi
Biz yumurta canavarlarıyız.
Şimdi evet.
yumurtamızı kır, kıralım.
Hemen iki yemek kaşığı Hindistan cevizi şekeri.
Sonra hemen Hindistan cevizi şekerimiz var. Bu çok doğal bir şeker.
Tamam.
Yeşim Hocam belki bahsetmek istersiniz siz.
Evet. Hindistan cevizi şekerini direkt rafine şekerden e, uzak tutmak amaçlı kullanıyoruz. Diğer biliyorsun bazı şekerler de kullanılabilir.
Çok iyi. Evet.
Hani hurma özü gibi, elma suyu gibi.
Hı hı. Hı hı.
Bugün Hindistan cevizi şekerini kullanalım istedik. Bir buçuk yemek kaşığı kadar da karabuğday unu.
Karabuğday unu.
Tamam.
Hazmı daha kolay olduğu için seçtik.
Son derece sağlıklı.
Hı hı.
Sonra vanilyamız var.
Evet.
Ee, Yeşim'cim kurabiyemizi de rica edeyim.
Hı.
Burada vanilyamız var. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar koyuyoruz. Ondan sonra da bunun içine e, badem sütümüzü koymadan şöyle birazcık çırpıyorum. Piraye çok zevkli değil mi tatlı yapmak? Böyle her şeyi içine koyacağız. Sonra da hızlıca karıştıracağız. Şöyle karıştıracağız. Sonra da içine biraz badem sütü koyacağız ve minik minik yavaş yavaş pişirmeye başlayacağız.
Ay harika. Bence tatlının da e, soframızda, mutfağımızda güzel bir yeri var.
Güzel bir yeri var işte.
Olmalı.
O, olma, <laughs> ol, olmalı.
Olmalı. <laughs>
Sağlıklı olmasına işte özen gösteriyoruz.
Evet, tabii ki.
Zaten e, dengeli şekilde yemek istediğimize göre sağlıklı yaptıktan sonra hiç sıkıntı çıkmayacaktır.
Evet.
Badem
Çok güzel bir şeye
Şimdi
sütümüzü koyduk.
benziyor.
badem sütümüzü de koyduk.
Koyduk. Şimdi ben bunu alıyorum. Ocağa gidiyorum.
Senin tatlıyla aran nasıl? Evet, kurabiyeleri böyle eşit bir şekilde yaklaşık iki üç tane kurabiyeyi ne yaptık? Ufaladık. Gördün mü Piraye? Doğa böyle ufak ufak ufaladık.
Gördük, harika. Hepsini kafamızda şu anda yazıyoruz.
Evet.
Evde bu denemelerimizi yapacağız kızımla.
Aynen. Kat kat. Hem yapımı da çok basit.
Evet, zevkli de, zevkli de.
Hem de sağlıklı. Sağlıklı.
Biz evde şöyle yaparız. Sen bisküvileri kırıntılarken ben de ocaktaki şeyi çeviririm. Ne dersin?
Evet, tatlımız geldi.
Heh.
Geldi.
Şimdi bir
Mis gibi kokuyor bu arada.
Ver bak. Heh.
hemen kepçe vereyim sana.
Sevgili seyirciler, mis gibi kokuyor, mis gibi.
Yeşim'cim. Şöyle.
Şimdi kat kat yapacağız hemen.
Şimdi bir kaşık alıyoruz böyle ve
Evet.
Tamam.
hemen bu kurabiyelerin üstüne koyuyoruz.
Koy.
Şimdi birazdan muz koyacağız içine.
Muz mu?
Evet.
Evet.
Sever misin muz? Koyalım mı?
Muz da çok severiz.
Hadi.
Çilek de koyabilir miyiz mesela? Çilek de severiz biz.
Çilek de severiz.
Tabii ki çilek de
Ha?
Çilek de koyarız ama ne zaman koyarız?
severiz.
Çilek zamanı.
Çilek zamanında, doğru.
Değil mi?
Şimdi muz koyacağız içine. Muzum bitmişti. Geldi. Hemen geliyorum. Merhaba.
Merhaba.
Teşekkür ederim.
İyi günler.
Sevgili Doğacığım, bu odaklanma problemi. Çocuklar büyüdükçe biliyorsun en büyük problem ne? Odaklanma, motivasyon ve dikkat eksikliği.
Evet. Dikkat değil, dikkat dağınıklığı, evet.
Dikkat dağınıklığı, dikkat eksikliği.
Evet, evet.
Bu tür tatlıları aslında onların e, temelinde biliyorsun bir taraftan da vitamin, mineral eksiklikleri yattığı için dikkat eksikliğinin altına aslında dopamin eksikliği yapıyor. Dopamin en önemli kaynaklarından bir tanesi de işte magnezyum, çinko, selenyum.
Tabii, tabii.
Şimdi bu tatlılarda aslında onları yakalamaya çalışıyoruz. Tatlının içerisine e, yumurta koyuyoruz, aslında selenyumu koyduk. Bazen kakao koyuyoruz, bazen yağlı tohumlar koyuyoruz.
Aa ne güzel.
Yani magnezyum ve çinkoyu koyuyoruz.
Ne güzel. Yani aslında tatlı yiyoruz. Hani eğlenceli bir şey geçirirken sağlık da alıyoruz, enerjimizi de alıyoruz.
Evet, evet. Aynen öyle.
Böyle bilinçlenmek çok işe yarıyor.
Anne, hani bir gösteriye gitmiştik ya.
Tatlı.
Evet.
Evet.
Orada çünkü var ya.
Ha, orada evet biz Çinyo diye bir gösteriye gitmiştik de Çinko'dan Piraye oraya serbest çağrışım yaptı şu an.
Ee.
Evet, muzlarım da
Aa geldi.
Hah, geldin mi?
geldi. Muzlarım da geldi. Şimdi hemen soyuyoruz.
Muzu seviyor musun? Hı hı.
Muz çok seviyoruz anlaşılan, değil mi?
Muzu sevmeyen çocuk yok galiba. Muzda ne var Piraye? Potasyum var.
Ne yapıyoruz bizi?
Çok güçlü yapıyor.
Pirayecik böyle alıyoruz muzlarımızı bunun içine, hatta biraz daha minik de olabilir.
Evet. Aynen öyle.
Doğruyoruz.
Of, müthiş.
Yeterli mi? Bir tane daha koyayım mı? Ne dersin? Sen çok seviyorsun.
Evet.
Hadi bir tane daha koyalım. Biraz da ona koyalım.
Yeterli.
Şöyle keselim.
Sonra buzdolabına mı gidiyor? Hikaye öyle mi tamamlanacak?
Sonra bunu ılık ılık da
Evet.
Aa, ılık ılık da yiyebiliriz.
yiyebilirler. Ama buzdolabına giderse de çok güzel
Biraz değil mi?
Ne
olur.
Katılaşması için güzel oluyor.
güzel.
Hatta biz bunların sonra kapağını kapatacağız.
Lezzetini alıyor.
Giderken Piraye'ye de hediye edeceğiz. Evde de istediği zaman açacak kapağını ve yiyecek.
Yiyecek ne güzel.
Evet.
Bunları
Bizde.
Harika.
süslemek için Piraye'ye verelim mi birazcık?
Tabii. Hadi beraber yapalım.
Süslemek ister misin tatlım?
Süslemek ister misin?
Çok güzel süsler benim tatlı kız.
Evet.
Harika.
Bunlardan da koy bakalım tatlı.
Bunlardan da koyalım.
Ruti için de hazırla Piri.
Evet.
Hı hı.
Biz bir tane örnek
<laughs>
Harika.
yapalım. Sen de buna benzetme istersen ya da sen daha farklı şeyler yapabilirsin.
Şöyle atalım, biz de ona yardım edelim. Şunu şöyle yapalım.
Evet.
Bu arada diğerlerini de çıkaralım.
Bundan da koy tatlım. Bak bu fıstık, bu yeşil fıstık senin sevdiğin. Hatırladın mı bunu Sevdam? Hı hı. Çok güzel hazırladın dünya.
Ay Ruti çok beğenecek. Ama bebeğim bunları şöyle içine koy ki kapağımız kapansın.
Evet.
Kapaklarını da kapatacağız ya bebişim. Hı.
Şöyle yatıralım.
Yatıralım, doğru söylüyorsun. Daha iyi oldu.
Güzel oldu.
Hı hı.
Şunları alıyorum.
Hı hı.
Evet, tatlılara doyunca
Ruti bak senin için tatlı hazırladık.
Ruti sana neler yaptık neler.
kim geldi?
Gel tatlım.
Ama bunu okulda sonra yiyeceğiz.
Şimdi,
Bir dakika Ruti.
şimdi sürprize hazır mıyız?
Evet. Galiba iyi güzel oldu. Bunu artık alırım ben de.
Bak bu tatlıyı hazırladık senin için.
Evet, harika oldu.
Rutkay bu senin, bu benim.
Evet, evet.
Tamam, harika oldu.
Harika. Şimdi nerede bizim soslarımız?
Çok güzel oldu.
Evet. Efendim tatlım.
Rutkay senin.
Düzgün oturmak istiyorsun, haklısın.
Güzel oldu.
Gel tatlım o zaman. Dur. Dur bebeğim. Dur bebeğim. Dur bebeğim. Şimdi onlar ne?
Şimdi soslarımız geldi rengarenk.
Soslarımız geldi. Bu soslarımız biz
Yeşim abla söylesin bakalım bunlar
Bunları benim en
tatlı
neymiş?
sevdiğim.
tatlı patatesten püre yaptık. Bir de brokoliden yaptık. Bir de pancardan yaptık.
Ah bayılırız.
Aa, ben onları çok
Evet, şunların renklerine baksana.
Pancar çok severiz.
Pancar, brokoli, patates püresi.
Ben şu kırmızıdan istiyorum. Ben patates püresi.
Püre deyince hep akla patates geliyor sadece biliyorsun.
Değil mi?
Evet ama bu çok güzel.
Bütün kök sebzelerden, bütün kök
Ben de yapıyorum. Evet.
Ben de patates.
sebzelerden püre yaptık. Çünkü bu
Tabii.
Ben pancar istiyorum.
çocuklara mümkün olduğu kadar prebiyotik yedirmemiz gerekiyor.
Tabii ki, tabii ki.
O anlamda lifli sebzeleri getirdik.
Köfteler geliyor, köfteler geliyor.
Şimdi evet, şunları da
Pancar.
Yaşasın.
keselim.
Soslarınızı seçin.
Yaşasın köfteler.
Ben patates.
Evet.
Pancar da seversin sen aslında dünya.
Ben pancar sevmiyorum.
Heh.
Ha sevmiyor musun?
Dur.
Öyle mi karar verdin?
Dur Bahar, şöyle önünü açayım ben.
Sevmiyorum.
Artık sevmiyor mu?
Gel şuraya koy istersen.
Neden ki?
Evet.
Gel.
Tabii.
Köftemiz hazır. Ee, kereviz cipsimiz hazır. Şimdi ne yapalım? Bunları nasıl yiyelim?
Çabuklayalım.
Evet, çubuklayalım.
Çubuklayalım mı? Ben bunları sana batırayım. Şöyle vereyim. Bunu sana vereyim. Önce kızlar.
Hı.
Önce kızlar.
Piraye pancarı çok seviyor.
Evet. Hangisini seviyorsanız. Peki annemiz, peki annemiz
Evet.
Biraz bastırayım mı oğlum?
yemesin mi?
Dur. Tamam.
Doğacığım.
Ay muhteşem bir şeye benziyor. Ben de brokoliden alacağım.
Sen de brokoliden al.
Evet.
Buyurunuz.
Hı.
Muhteşem.
Beğendin mi?
Çok beğendim.
Brokoli püresindeki fesleğenin tadına baktın mı?
Evet, çok güzel.
Ben de Piraye gibi kırmızıdan
Hmm.
Ben götürdüm valla.
alacağım. Aa.
Hmm.
Hoşuna gitti mi tatlım?
Hı.
Çok güzel.
Hepsini ısır istersen.
Soslarımız burada.
Ama sosu kaçtı oğlum. Hı. Şimdi asıl bundan denemenizi istiyorum.
Bir de bundan denemenizi istiyoruz.
Bu cips, bunu yapabiliriz evde kolaylıkla.
Kerevizlerden cips yaptık.
Al bakın bir de bunu dene.
Hadi bakalım.
Bakalım sevebileceğim bir tat mı?
Hı.
Çok iyi değil mi?
Ne düşünüyorsun Piraye? Ben bayıldım. Gerçekten ellerinize sağlık. Çok pratik. Pıt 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 hemen gel evde yap. Hem sağlıklı ol, için rahat etsin.
Eğlenerek bizim en tatlı misafirlerimiz, en kıymetli misafirlerimiz.
Mi?
İyi ki geldiniz. Çok teşekkür ederiz Doğacığım.
Vallahi çocuklar çok
Çok çok teşekkür
Ben teşekkür ediyorum.
güzel, çok renk
ederiz. Ne
Sizle olmak çok
kattı Doğa.
kadar güzel bir
Harika oldu.
ama çok güzeldi. Hem bilgileriniz için hem her zamanki gösterdiğin dostluğun için çok teşekkür ediyoruz.
program oldu. Ne demek? Biz çok teşekkür ediyoruz. Harika.
Çok güzel.
Ay!
Aa, bu ne?
Aa!
Ne güzel bir doğal olarak pastası.
Ah. Doğal olarak ekibinin pastası. Bizim için de çok güzel bir sürpriz oldu. Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz ekip. Çok sağ olun.
Ne güzel.
Çok sağ olun.
Güzel bir seneye girelim.
Harikasınız.
Ay.
Güzel, bereketli, sağlıklı, ülkemizde huzurun olduğu, mutluluğun olduğu, herkesin yüzünün
Ay. Hepimiz.
Coşkulu, mutlu, çok güzel bir yıl olsun.
güldüğü. Evet.
Hadi üfleyelim hep beraber.
Ne güzel. Hadi hep beraber
Gidenin geleni
Hadi.
üfleyelim.
aratmadığı bir yıl olsun.
Evet,
Hadi
Hadi bir,
evet.
bakalım.
bir, bir,
Hazır mıyız? Bir.
Bir, iki, üç.
iki, üç.
<laughs>
<laughs> Yaşasın. Şimdi de Doğacığım şöyle bir paketimiz var.
Ay, vallahi sizle beraber
Bitmiyordu.
Bitmiyor.
olmak en güzel hediyeydi gerçekten.
<laughs> Bizim için de öyle.
Ama çok teşekkür ediyorum.
Hoş geldiniz.
Çok teşekkür ediyorum.
Biz çok teşekkür ederiz.
Ay harikasınız gerçekten. Teşekkür eder misiniz lütfen dostlar? Yoksa yemeğe devam mı edeceğiz biz?
Yemeğe devam etsinler onlar.
<laughs> Tamam peki.
Afiyetler olsun. Ve hala bitmiyordu.
Aa, şımardık bugün.
Şunu ben alayım.
Ay ne kadar.
Mutlu yıllar.
Doğacığım, bu da senin çok sevdiğin sokak hayvanları için senin adına bir bağış yaptık.
Teşekkür edelim lütfen. Ay çok teşekkür ediyorum.
Sen bunu daha çok sevinirsin diye düşündük.
Çok zarifsiniz. Çok dediğim gibi çok şımarttınız bizi ve çok mutlu ettiniz.
Çok güzel.
Çok güzel bir anı oldu.
Çok keyifli bir program oldu ama
Yani
Harika bir
sayende.
seneye
program oldu.
Evet.
sayenizde çok mutlu bir şekilde güle güle diyoruz. Sizi seviyorum. Teşekkür ediyorum.
Biz de öyle.
Tüm seyircilerimize de iyi seneler olsun.
Biz bugün harika bir program yaptık birlikte. Doğacığım iyi ki geldin.
Canım.
Canlarım iyi ki geldiniz. Sayenizde çok neşeli ve harika bir program geçirdik. İnşallah yeni yılı hep böyle coşkuyla, neşeyle hep birlikte geçirelim.
İnşallah.
E, haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi
Haftaya görüşmek
Hoşçakalın.
seneler.
üzere.
Salla elleri, salla elleri, salla elleri.
Hoşçakalın.
İyi seneler.
Hoşçakalın. Seneler.